Webrazzi T V'ye hoş geldiniz. yüzde yüz teknolojide sizlerleyiz ve bir tablet inceliyoruz. Tabii ki herhangi bir tablet değil, Apple'ın son numarası iPad Pro. Yeni iPad Pro bu dokuz nokta yedi inçlik versiyonu. Ee, ürünü anlatmaya başlamadan önce genel olarak tabletlerle ilgili ne oluyor, bununla ilgili bir girizgah yapmak istiyorum aslına bakarsanız. Çünkü e, taşınabilir bilgisayarların biraz daha şekil değiştirip daha ince, daha e, dönüştürülebilir, ikisi bir arada bilgisayarların hayatımıza girmesi biraz tabletleri etkilemeye başladı. Tabii tabletler de biraz kendilerine çeki düzen vermek durumunda kaldılar. E, artık daha yüksek performanslı bilgisayarları aratmayacak kadar e, iyi, kaliteli ve e, aksesuarlarla da zenginleştirilmiş tabletler karşımıza çıkmaya başladı bu son bir yıl içerisinde. E, Samsung'un Tab S modeli örneğin bunlardan biri, yine sene sonunda lansmanı yapılmıştı ve sene başında satışa sunuldu. Bunun dışında Microsoft'un Surface tableti de aynı şekilde bilgisayar gibi kullanılabilir durumda. İşletim sistemi olarak Windows on kullanıyor bu bahsettiğim ikisi ve bununla birlikte diğer üreticilerden de benzer biçimde profesyonel tabletler görmeye başladık. Bilgisayar yerine konumlandırılabilecek tabletler bunlar. Peki iPad nasıl çıktı ortaya? Yeni iPad ile Apple aslına bakarsanız doğrudan bilgisayar kullanıcılarını hedefliyor. Klasik tablet anlayışını biraz kırmak gibi bir planı var ki Tim Cook açılış lansman konuşmasında geleceğin kişisel bilgisayarı olarak anlattı iPad Pro'yu. Şimdi ilk iPad Pro çıktığında tabii ki ekran boyutunun çok büyük olması, çok iri bir tablet olması, yani on iki nokta dokuz inç bilgisayar ekran boyutudur aslına bakarsanız. Önümde gördüğünüz on üç inçlik bir bilgisayar var ve bunun tablet olduğunu düşünün bu ekranın. Kullanıcılardan biraz fazla büyük yorumunu almış oldu. Ve yeni lansmanı yapılan iPad Pro dokuz nokta yedi inç ekran boyutuna sahip, daha makul seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Bu ekran boyutunun daha taşınabilir, rahat taşınabilir ve rahat kullanılabilir bir tablet. Biraz daha klasik alıştığımız tablet ölçülerinde ve aslına bakarsanız dokuz ile on inç civarında değişiyor. on nokta bir inç civarında e, tabletler çok fazla görüyoruz. Özellikle Windows ve Android tabletlerde e, böylesi bir ekran tercihi ortaya çıkıyor. E, teknik özelliklerine geçmeden önce görünümüyle ilgili e, şunu söylemeliyim ki gerçekten çok ince bir ve çok ince bir, e, çok hafif bir e, tablet vardır e, karşımızda. altı nokta bir milimetre inceliğe sahip.
Ve gerçekten e, elinizde tutarken e, iyi bir şey, iyi bir ürün tuttuğunu hissettiriyor size. Hem malzemesi, hem inceliği, hem hafifliği. dört yüz otuz yedi gramlık e, bir ağırlık. E, dolayısıyla çantanızda varlığını çok kolay bir şekilde unutabiliyorsunuz. Teknik özelliklere geçmeden neden bu e, kişisel bilgisayar gibi bir algı yaratılmaya çalışılıyor veya öyle hedefleniyor onu söyleyeyim. E, bu arada e, Apple'ın koruyucu kılıfları, smart cover'ı, bunların hepsi tabii direkt yapışarak kullanılıyor. Bunlar geleneksel aksesuarları ve bununla birlikte iPad Pro ile birlikte ilk sunulan bir kalemim var. Apple Pencil. Bunu çok iyi bir şekilde uygulamaları yönetmek için kullanıyoruz. Bunlara çok fazla girmeyeceğim. Bir de tabii ki neden bilgisayar olarak, nasıl bilgisayar olarak kullanılabiliyor bunu anlatan bir klavyesi var. Şimdi bu, bu klavye deneyimini bir şekilde elde etmek için tabii ekstradan bir maliyeti de göze almak gerekiyor. Bunu da baştan söyleyeyim. Ee, oldukça iyi bir klavye bu arada. Asıl ürünü tanıtacağım. Çok aksesuarlara girmek istemiyorum ama e, klavyeyi deneyimlediğimde gördüm ki e, baştan bir ön yargıyla e, bu klavyenin rahat yazılamayacağı, e, normal bilgisayar klavyesi olarak kullanılamayacağı düşüncesi vardı bende. Ama kullanınca fark ettim ki gerçekten de bilgisayar klavyesi gibi kullanılabiliyor. Tabii ki bunların hepsi ayrıca satılan aksesuarlar, ürünle birlikte gelmiyorlar. Ayrıca satın almanız gerekiyor. Bunlar da tabii ki toplam satın alma maliyetini etkileyen unsurlar. Dolayısıyla hesabınızı, kitabınızı iyi yapmanız gerekiyor. Evet, gelelim ürünün teknik özelliklerine. Evet, dokuz nokta yedi inçlik iPad Pro dört farklı renk seçeneğiyle geliyor. Bu renkler gümüş, uzay grisi, altın ve roze altın şeklinde. E, şunu da belirtmeliyim ki roze altın bu versiyonla birlikte, yani dokuz nokta yedi inçlik versiyonla birlikte e, gelmiş oldu ve oldukça güzel bir renk olduğunu söylemeliyiz. Hem Wi-Fi hem de e, Wi-Fi ile birlikte hücresel, yani sim kartla kullanılabilir versiyonları var. Depolama kapasitesi otuz iki, yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabayt şeklinde sıralanmış durumda. Ee, uzunluğu iki yüz kırk milimetre, genişliği yüz altmış dokuz nokta beş milimetre. Demin söylediğim gibi dört yüz otuz yedi gramlık bir ağırlığa sahip ki bu Wi-Fi modelinin ağırlığı, hem Wi-Fi hem de hücresel olan ağırlığı ise dört yüz kırk dört gram.
Evet, ekrandan bahsetmek gerekirse dokuz nokta yedi inçlik diagonal retina ekrana sahip, e, red, e, L E D arkadan aydınlatmalı multitouch özelliğine sahip. iki bin kırk sekiz çarpı bin beş yüz otuz altı çözünürlüğe ve dört yüz altmış dört P P I piksel derinliğine sahip. E, parmak izine, e, karşı dayanıklı ve oldukça parlaklığa karşı da dayanıklı bir ekran olduğunu, e, söyleyebiliriz. E, parlaklığı ve yansıma önleyici bir kaplama bulunduruyor. Yeni iPad Pro'da A dokuz X işlemci bulunuyor. M dokuz yardımcı işlemci de, e, olduğunu belirtelim. E, A dokuz X işlemci A yedi çiple kıyaslandığında C P U olarak iki nokta dört kat daha hızlı, grafik konusunda da dört nokta üç, e, kat daha hızlı bir performans sağlıyor. Evet, biraz da kamera özelliklerinden bahsedelim. Arka tarafta on iki megapiksellik bir iSight kamera bulunuyor, e, ve bu kameranın kalitesi, e, telefonlarla, akıllı telefonlarla gerçekten kıyaslanabilecek kalitede, yaptığım, e, test çekimleri bunu gösterdi. E, beş megapiksellik de bir H D ön kameraya sahip. FaceTime'la doyasıya sohbet edebilirsiniz arkadaşlarınızla. Bu tablet fotoğrafta olduğu kadar video kaydında da ses konusunda da oldukça başarılı. Bu ekranda hem müzik dinlemek hem de, e, film izlemek için, e, oldukça iyi bir şekilde geliştirilmiş dört hoparlörlü bir ses çıkışı bulunuyor ki sadece iPad Pro'lara özel bir özellik olduğunu söyleyelim. Önceki iPad versiyonlarında dört hoparlör bulunmuyordu. on iki nokta dokuz inçlik ve dokuz nokta yedi inçlik iPad Pro modellerinde dört hoparlör gibi bir imkan sunulmuş durumda. Evet, ne demişler? Gülü seven dikenine katlanır. Bu kadar iyi bir ürünün de elbette fiyatı biraz daha yüksek oluyor. E, bütçenizi biraz gözden geçirmeniz gerekecek. Hemen fiyatlara şöyle bakacak olursak başlangıç fiyatı olarak iki bin yüz doksan dokuz T L Türkiye için verilmiş durumda. Şu anda Apple'ın sitesinden bakıyorum. En üst versiyon ne kadar oluyor? Yani Rose Altın, dokuz nokta inçlik Rose Altın, e, modelinin iki yüz elli altı gigabaytlık, e, modeli, Wi-Fi ve hücresel destekleyen modeli üç bin sekiz yüz doksan dokuz T L'ye geliyor. E, tabii ki bir bilgisayarla yarışacak kadar iyi bir fiyata sahip. E, Apple sanırım ürün özellikleriyle olduğu gibi fiyatıyla da kişisel bilgisayarların yerini alabilecek bir üründen bahsediyor. Ama hani yiğidi öldür, hakkını yeme derler. E, aksesuarlarıyla tamamlandığında gerçekten de yanımızda bilgisayar taşımamıza çok da ihtiyaç bırakmayan bir ürün geliştirmişler. Buradan tabii ki hakkını da vermemiz gerekiyor. Tabii daha önce, e, Webrazzi'deki bu ürünle ilgili ilk gün yazdığım, e, tanıtım yazısında da belirttiğim gibi keşke üzerinde iOS değil de, e, macOS işletim sistemi olan bir tablet görsek de hakikaten bilgisayar gibi kullanabilsek. Bunu da, e, eklemiş olalım. Umarız önümüzdeki dönemde, e, sonbaharda çıkacak olan yeni iPad Pro'da, e, iOS yerine macOS seçeneği de sunmuş olur. Bunu da buradan belirtelim.